Arkadaşlar şimdi bu kadar daha kumaşım kaldı hala. Şimdi bundan da bu elbisenin altına bir küçük şort yapmayı düşünüyorum. Kumaşımı dörde katladım. Şu biraz önceki pijamayı kullanacağım. Pijamamı da katladım. Önü bana bakacak şekilde. Ön biraz daha oyuk çünkü. Şimdi bunu da yerleştiriyorum. Bu şekilde yerleştiriyorum. Belini biraz daha aşağıya çekelim. Lastik takacağız oraya çünkü. Biraz geniş keseceğim. Rahat bir şort olsun istiyorum çünkü. Şurası benim arka. Şurası da ön işaretim. Bu penye olduğu için ben bundan biraz daha bol kesmek istiyorum. Lastikli nasılsa. Arkayı buradan alacağız. A kısmını işaretliyorum. Şortum da hazır. Önü oyacağım. Arkadaşlar burayı biraz gördüğünüz gibi önden yana doğru yükselterek kestim. Onun nedenini şimdi anlatacağım size. Şu arkayla üst üste koyduğumda önün biraz daha aşağıda kalması gerekiyor. Belin biraz daha, arkanın biraz daha yüksek olması gerekiyor. Zaten pijamamızda da öyle gördüğünüz gibi. Ben de onu bu şekilde oyarak yanda birleşme yerinde yükselterek böyle kestim. Şimdi bunu da yine dikim aşamasından sonra dikimine geçeceğiz.